Hello, tüm dünya çocukların 23 Nisan günü kutlu olsun. Sağlıklı kal, evde kal.
Hola, tüm dünya çocuklarının 23 Nisan günü kutlu olsun. Evde kal, sağlıklı kal.
Salam, tüm dünya çocuklarının 23 Nisan günü kutlu olsun. Sağlıklı kal, evde kal.
Assalamu alaikum. Tüm dünya çocuklarına 23 Nisan günü kutlu olsun. Evde kal, sağlıklı kal.
Ni hao. Tüm dünya çocuklarının 23 Nisan'ı kutlu olsun. Evde kal, sağlıklı kal.
Sawubona. Tüm dünya çocuklarının 23 Nisan'ı kutlu olsun. Sağlıklı kal, evde kal.
Namaste. Tüm dünya çocukların 23 Nisan'ı kutlu olsun. Evde kal, sağlıklı kal.
Konnichiwa. Tüm dünya çocukların 23 Nisan kutlu olsun. Evde kal, sağlıklı kal.
Merhaba. Tüm dünya çocuklarının 23 Nisan günü kutlu olsun. Evde kal, sağlıklı kal.